Herkese yeni bir videodan merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bizi yakından takip edenler bilirler. Geçenlerde annemle birlikte acile gitmiştik. Bilmeyenler için, o videoyu izlemeyenler için de kısaca bir özet geçeyim. Yaklaşık bir aydır benim kürek kemiğim ağrıyordu. Sağ kürek kemiğimde, yani şu kürek kemiği dediğimiz omuzun hemen altı oluyor. Kürek kemiğimde ağrı vardı ve geceleri hiçbir şekilde beni uyutmuyordu. Yarım saat, bir saat sonra uykuya dalıyordum. Benim de sağ kürek kemiğim çok ağrıyordu. Sol kürek kemiğimde hiçbir şey yoktu. Sadece sağ kürek kemiğim devamlı ağrıyordu. Ve sürekli çıtlatma, hani böyle kıtlatırsınız ya. O his vardı yani. Onu yapmadan asla duramıyordum. Ve ben onu yaptıkça da kırık gibi sesler geliyordu. O yüzden anneme sürekli diyordum ki anne hadi hastaneye gidelim, bir göstereyim. Bence bir şey var bende. Sürekli bunu diyordum. Ama annem de pandemiden dolayı gitmek istemiyordu açıkçası hastanelere. Bu konuşmadan yaklaşık bir buçuk iki hafta sonra da annem markete gitmişti. Ve marketten gelirken de kayıp düşmüş. O gün de tesadüf hava yağmurluydu. Neyse eve geldi. Ben kapıyı açtım ve direkt ıslaklığı gördüm. Kıyafetleri ıslaktı. Dedim anne ne oldu? Düştüm dedi. Daha sonra işte koltuğa oturdu. Bu arada annem de önceden kök hücre tedavisi görmüştü dizlerinden. E, dizi de çok kötüydü o gün. Bayağı bir kızarmıştı ve kanıyordu. Çok aşırı derecede kanamıyordu ama yine de az da olsa kanıyordu. Dedim ki anne bir gidelim. Bir hastaneye bir bakalım. Belki kırık çıkık bir şey vardır dedim. E, sonra işte hazırlandık. Hastaneye gittik. E, saat akşam vakti olduğu için de altıydı galiba, yanlış değilsem saat. Acile gittik direkt. Gitmişken e, bana da bakıtalım dedim anneme. Hani gelmişken buraya kadar ben de bakılayım dedim. Çünkü ben de gerçekten geceleri hiçbir şekilde duramıyordum yani. Hiçbir şekilde dayanmaya çalışıyordum. Pandemi yüzünden sürekli dayanmaya çalışıyordum. Ama dayanılacak gibi değildi. Çok kötü bir ağrısı var. Gerçekten durulmuyor yani hiçbir şekilde. Özellikle geceleri hiç uyutmuyor sizi. Bu belirtiler sizde de varsa iyi dinleyin. Sürekli bel ağrınız varsa, hiç geçmeyen bir bel ağrısıysa bu, iyi dinleyin. Acile gittik ve sıra numaralarımızı aldık. Oturduk, bekliyoruz. E, ilk önce benim sıram geldi. Ben hemen çocuk acile girdim. Daha on sekiz yaşından küçük olduğum için çocuk acil bakıyor bana. İşte doktor muayene etti ve dedi ki bir çocuk doktoruna görün dedi. Bir şey olabilir belki dedi. Burada anlayamayız onu dedi. Ve direkt yani öyle deyip yolladı. E, benim işim de o gün zaten hafta sonuydu. Cuma akşamıydı galiba. İşte cumartesiye girecektik. O yüzden ben pazartesi gününe randevu aldım. Direkt e, hemen hastanedeyken randevumu aldım.
O sırada annemin e, sırasının gelmesini bekliyorduk. Annemin sırası geldi. Annemi tomografiye yolladı doktor. E, dizinden değil de daha çok belinden şüphelendi annemin. Belinde bir sıkıntı olabilir. O yüzden bir tomografi çekin dedi. Annem tomografiye girdi. Ben de kardeşimle ilgileniyordum. Daha sonra işte tomografiye girdi. Tomografi sonuçları da bir buçuk saat sonra çıkıyormuş. O yüzden bir buçuk saat boyunca orada bekledik hastanede. Hatta izleyenler vardır o videomuzda, onu da koyduk. Hemen şu üst köşede gene o videoyu koyarım. İzlemeyenler oraya gidip izleyebilirler. Biz de saatimiz gelene kadar bahçeye çıktık ve ben markete gittim, bir şeyler aldım. Ee, bahçede falan oturup yedik. Bir buçuk saatin sonunda da içeriye girdik ve doktorun yanına gittik. Doktor e, annemi çağırdı yanına ve söyledi sonucunu. E, annemde bel çatlağı varmış arkadaşlar ve bunun tedavisi yokmuş. E, korse kullanacaksın demiş doktor. Fakat korseyi hala almadık. Yani hiçbir şekilde hiçbir şey kullanmıyor annem. Nasıl oluştuğunu da bilmiyoruz. Doktor şey demiş, hani beline çok hasar aldıysan, hani düşerken ederken o şekilde olmuş olabilir demiş. Ve bu daha önceden olan bir şeymiş. Yeni olmamış yani. Uzun süreden beri bel çatlağı varmış annemde. Neyse, annemin sonucunu öğrendik ve eve geçtik daha sonrasında. Pazartesi günü geldi ve ben çocuk doktoruna gittim. Çocuk doktoru benden akciğer grafisi istedi ve M R istedi. M R'ın sonucu hemen çıkmıyor. üç gün sonra çıkıyor. Fakat akciğer grafisi öyle değil. Anında çıkıyor sonuçlar. O yüzden ben akciğer grafisini çekindim ve hemen doktorun odasına gittim. Doktor sonuçlarıma baktı ve şöyle dedi. Akciğerlerin pek iyi gözükmüyor. O an var ya, aklıma direkt şu geldi. Evdeyken ben araştırma yapmıştım internetten. İnternete şöyle sormuştum, hani sağ kürek kemiğinin ağrıları neden olur? Neden kaynaklanır? Ve internet bana şunu dedi. Akciğer kanseri. Kürek kemiği ağrısının belirtisinde, yani akciğer kanserinin belirtisi sağ kürek kemiğinin ya da sol kürek kemiğinin ağrısı olabiliyormuş. Ve ben de bunu görünce hani üzülmüştüm. Acaba olabilir mi diye düşünmüştüm. Doktor da bana akciğerlerin iyi gözükmüyor deyince direkt aklıma o geldi yani. Fakat doktorum hemen söyledi zaten. Dedi ki ilaç kullanacaksın. Akciğerlerin enfeksiyon kapmış. İlacını düzenli kullanırsan hemen atlatırsın dedim. İlaç yazdı. M R'ı çekinmek için de ben hemen gittim M R randevusu almaya. Ve M R randevusu aldım. Akşama verdiler zaten. O gün içine verdiler hemen. Normalde bazen bir ay sonraya verebiliyorlarmış ama benim hemen o gün akşamına verildi. Saat dokuzdaydı M R'ımda bu arada, yanlış değilsem. dokuzda M R çekinmek için tekrardan hastaneye gittim. Ve M R'ımı çekindim. M R sonucumu almak için hastaneye gittiğim gün doktorum zaten oradaydı. O yüzden hemen doktoruma gösterdim sonucumu. Ve arkadaşlar Doktor dedi ki senin bel fıtığın var. Maalesef bu yaşta bel fıtığı oldum. Gerçekten ben de çok üzüldüm. Annem de çok üzüldü. Biraz ağladık hatta. Ama yapacak bir şey yok. Buna da şükür. Bu arada bel fıtığı çok ağır kaldırmaktan, e, dengeyi sağlamamaktan, yani alışveriş poşetleri mesela ağır tarafı bir tarafta, hafif tarafı bir tarafta tutmaktan oluyor. Bir de yanlış eğilme tarzından kaynaklanıyor. Neyse, bel fıtığı için bana bir sürü ilaç yazıldı. Ve doktor dedi ki hani bel fıtığın var tamam ama hani çok mu riskli, ameliyatlık bir şey var mı onu bilemem dedi. O yüzden onun için de beyin cerrahına gitmen gerekiyor dedi. Beyin cerrahı için de ayrıca bir randevu aldım ve beyin cerrahına gittim. Beyin cerrahına M R sonucumu gösterdim. Beyin cerrahı bana dedi ki sen ne yaptın Pelin dedi. Ben de dedim ki kardeşimi kaldırıyorum, sanırım ondan oldu dedim. O da dedi sen zaten minnak bir şeysin dedi. Bir de kardeşini mi kaldırıyorsun dedim. Sonra dedi ki ameliyatlık bir şey yok şu anda dedi. Ama eğer devam edersen dedi seni de ameliyat etmek zorunda kalabiliriz dedi. Ee, çok ağır kaldırmamaya, eğilirken dikkat, dikkatli eğil dedi. Ee, bir de hani poşet falan ağır bir şey taşırken ona göre taşımam için beni uyardı. Tedavisi için de pilates tarzı egzersizler yapabilirsin dedi. Ben de şimdi egzersiz yapıyorum. Bir yandan ilaçlarımı kullanıyorum. Ağrı kesici falan yazdı, kas gevşetici, işte bir sürü ilaç yazdı, krem vesaire. Onları da göstereceğim birazdan. Şu an yanımda hepsi. Yani dediğim gibi durum bu şekilde. Bu arada beni düşünen, soran herkese çok teşekkür ederim. Canlı yayınlarda sürekli sordunuz neyin var, neyin var söyle. Ee, ben söylemek istemedim açıkçası. Çünkü canlıda söyleseydim bu konu çok uzayacaktı. İşte herkes bir yorum yazacaktı. Okumasam ayıp olacaktı. O yüzden de ben başka bir videoda böyle daha ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi hemen sizlere ilaçlarımı ben bir göstereyim. Ama dediğim gibi uzun süre bel ağrınız varsa bence mutlaka bir doktora gözükün. Çünkü benim uzun zamandır bel ağrım vardı ve sonucu bel fıtığı çıktı. Umarım daha kötüsü çıkmaz. Buna da şükür diyorum. Ve acilde bana verilen ilaçları şöyle bir size göstermek istiyorum. Öncelikle acilde verilenleri ben bir göstereyim. Acilde bana yazılan kremler, haplar vesaire var. E, Brufen, bu ilacı hap daha doğrusu bu hapı ağrı kesici ve ateş düşürücü olarak verdiler acilde. Bir tane daha olması gerekiyor.
Evet, bir de bu var. Dolerex. Bu da ağrı kesici. Bu arada. Yani iki tane ağrı kesici verdiler. Bir de şu kremi verdi. Acildeki doktor Dolgit krem. Bunu e, uyuyamadığın günlerde beline masaj yapabilirsin dedi. Hani masaj şeklinde yaparsan ağrını azaltır dedi. Bir de ben sağlık ocağına gittim arkadaşlar acilden sonra kan tahlili vermek için. Hani o kan tahlillerimi de çocuk doktoruna gösteririm dedim. Kan tahlili yapıldı ve benim e, karnımda da yani göbeğimde de sivilce tarzında bir yara çıkmıştı. Yara oluşmuştu. Ve bu yara bayağı bir kızarıktı, şişti. Yani böyle nasıl diyeyim, arı sokmuş gibiydi. Ve ben bunu doktora gösterdim. Sürekli kaşıntı vardı o bölgede. Dedim ki hani çok kaşınıyor. Buna bir şey yazabilir misiniz ya da neden kaynaklanır diye sordum. Herhangi bir şey yok, egzama tarzı bir şey olmuş dedi doktor. Ve onun için de şu merhemi verdiler. Nasıl okunuyor bu? Kodermo merhem. Bunu da o bölgeye sürmem için verdiler. Şimdi size hemen çocuk doktorunun verdiği ilaçları göstereyim. Bu arada şunu da hemen göstereyim. Bu da sağlık ocağında kan değerlerim yine demir eksikliğim varmış. Demir eksikliği olduğu için de yine demir eksikliği için ilaç kullanacağım, hap kullanacağım. İki tane, iki paket yazdı bundan doktor. Bu da sağlık ocağında yazıldı. Şimdi gelelim hastaneye. Çocuk doktoru akciğer enfeksiyonu için bana şunu verdi. Cilericide diye yazılıyor, Claricide diye okunuyor. Bu akciğer enfeksiyonu içindi. Bunun hepsini tamamını bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi size göstermek için kutusunu atmadım. O da çocuk doktorunun verdiği şeydi. Sonra çocuk doktoruna şeyi de söyledim. Bu merhem hiçbir şekilde işe yaramadı benim o göbeğime sürdüğümde. Bu sefer çocuk doktoruna söyledim. Hani gösterdim karnımı ve dedi ki bunu kullan. Bu kesinlikle geçirir. Ee, nasıl okunuyor ki? Bext Roman Pomad diye. Pek okuyamıyorum ama. Bir de bu merhemi yazdı işte. E, etkilenmiş bölgeye sürünüz. Kremin sürüldüğü bölge bir örtüyle örtülebilir yazıyor üstünde de. Bunu kullandım. Bu işe yaradı. Geçti şu anda. Şimdi bel fıtığı doktorunun verdiği ilaçlara gelelim. Yani beyin cerrahının verdiği ilaçlar. Evde ağrı kesicin var mı dedi. Ee, ağrı kesicilerin isimlerini söyledim. Bunları verdi çocuk doktoru diye. Kullandığım ilaçların hepsini söyledim. Ve dedi ki ben sana yine de yazayım dedi. Onlar pek etkili bir ilaç değil dedi. Ve tekrardan ilaçlar yazdı. Hemen göstereyim. Bir tane kremim var burada.
Naproxen jel diye. Doğru okuyorumdur işte. Naproxen Plus jel. Neyse. Bunu beline masaj yap dedi geceleri e, uyumadan. Bu o bölgeyi uyuşturuyormuş arkadaşlar. Ve uyuştuğu için de siz ağrıyı hissetmiyormuşsunuz. Ve gerçekten de işe yarıyor bende. Hatta bu ikinci paketi şu an. Birinci paket bitti. İkinci paketini kullanıyorum. Bir de bunu verdi. Bu da aynı şekilde kas gevşetici ve kas ağrıları için. Cabral yazıyor bunda da. Bunu hatta bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi son bir tane kaldı. İçinde de zaten yedi tane var şu anda. Gerisi bitti yani. Bu arada ben bunu kullanırken şu hapı kullanmıyordum. Bu hapı da vermişti. Bunun üzerinde şey yazıyor. Mide şikayetlerinde mide koruyucu yazıyor. Esom diye bir hap. Bunu ben hiçbir şekilde kullanmadım. Çünkü benim mide sorunum yok dedim. Hani niye verdi ki bunu dedim. İçeriğini okudum ilacın. Prospektüsünü okudum. Yanlış değilsem öyle deniliyordu. İçeriğinde diyor ki gastrit ve mide ülserlerinde yazıyordu. Ben de öyle bir şikayet olmadığı için açıkçası kullanmak istemedim. Neden bunu verdi diye, yanlış mı verdi diye düşündüm. Korktuğum için de kullanmadım. Fakat yanlış yapmışım. YouTube'dan bir arkadaşımı, arkadaşı var annemin tanıştığı Gönül abla. Ona da buradan selamlar. Gönül ablaya sordum. Gönül abla hem hemşirelik hem ebelik mezunu. İkisini de okumuş yani. Ona sordum, danıştım. Hatta benim için özel bir videosu, video değil canlı yayın yapmıştı. Canlı yayında bel fıtığını anlatmıştı. Ve orada dedim ki benim kullandığım bir sürü ilaç var. Hangisini kullanacağımı bilmiyorum Gönül ablacığım dedim. O da sağ olsun canlıdan sonra bana Instagram'dan at dedi hapların resmini ve bana hangisini kullanmam gerektiğini iyice bilgi verdi. Ve bu benim kullanmam gereken çok önemli bir ilaçmış. Ben bilmiyordum tabii ki de. Bunu kullanmaya devam ettim ve bunu şu an bitirmesine az, bitmesine az kaldı. Buna daha bugün sabah başladım. Bunu kullanmazsam da şey oluyormuş, mide kanaması geçirebilirmişim. Midemi deliyormuş bu ilaçlar. O yüzden çok büyük bir sorun olabilir dedi. Yarın sabah direkt kullanmaya başla dedi. Ben de bilmiyordum ve kullanmayacaktım. İyi ki o var da ona sordum ve kullanmam gerektiğini öğrendim. Yoksa ben bunu hiç kullanmayacaktım. Allah korusun daha kötüsü olabilirdi yani. Bu ilaçları kullanıp midemi delebilirdim. Hatta şu an bile korkuyorum çünkü bu ilacın bitmesine son yedi tane kaldı. Ve ben daha bunu kullanmaya yeni başladım yani. Umarım midemde bir şey olmamıştır. Bir ilaç daha var, Arveles diye. Bu da aynı şekilde ağrı kesici görevinde.
Bunu hiç kullanmadım çünkü ağrı kesici bir sürü ilacım var ve demir eksikliği ilacını şu an hiç kullanamadım. Hiç yani. Belki de demirim şu an baya baya düştü. Bu arada demirim iki yüz ile e, kaçtı? Ha, elli ile iki yüz arasında olması gerekirken benim demirim on yediye düşmüş. Doktor dedi ki sen nasıl ayakta duruyorsun? Bayağı düşmüş yani. Doktor da şaşırdı yani nasıl ayakta duruyorsun sen dedi. Şu an yatakta olman lazım falan dedi. Şimdi işte o demir eksikliği ilacını kullanacağım ama daha ona da başlayamadım bir türlü. Çünkü dediğim gibi bir sürü ilacım var ve hangisini kullanacağımı bilemiyorum. O yüzden de Gönül ablam sağ olsun bana yardımcı oldu. Bunu da hiç kullanmadım. Artık diğer ağrı kesici ilaçlar bitince buna başlarım. Bir tane daha ağrı kesicimiz var. Bu da yine şeye benziyor. Jelin, şu jelin hap hali. Öyle düşünün. Naproxen yine ağrı kesici bu da. Antibiyotik daha doğrusu. Evet, ilaçlarım bu kadardı. Bir sürü ilacım var gördünüz. Hepsini kullanmak zorundayım. Özellikle şunu kullanmadığım o kadar pişmanım ki. Yani doktorun yanlış verdiğini nasıl düşündüysem. Demek ki doktor veriyorsa bir bildiği vardır. Neyse, iyi ki Gönül abla var da bana söyledi. Şu an ona başladım. Bu arada beni merak edip soran herkese çok teşekkür ederim. Özellikle canlı yayında beni çok merak ettiniz, çok sordunuz. Evet, kötüydüm. Çok kötüydüm. Yani öğrenince özellikle çok kötü oldum. Bir de beyin cerrahına hemen randevu vermiyorlar. Bir hafta sonraya alabildim randevuyu. Ve bir hafta boyunca aklımdan çıkmadı ya. Hani çok kötü düşündüm. Acaba dedim kesin ameliyat olacağım yani. Kesin ameliyatlık bir şey var dedim. Yani ameliyat olmak zorunda kalacağım diye düşündüm. Fakat Allah'a şükür ameliyatlık bir şey yokmuş. Ben bunu bir şekilde atlatacağım inşallah. Tedavisini uygulayacağım her gün düzgünce. Ve ameliyat olmadan haplarla inşallah kurtulacağım. Eğer sizin de uzun süre geçmeyen bel ağrınız varsa mutlaka bir doktora gözükün. Çünkü ben gözükmedim ve hata yaptım. İyi ki o gün annem düşmüş de diyorum. İyi ki. Yoksa ben hiç gitmeyecektim sanırım doktora. Yani belki de annem Allah'ın bir işi derler ya. Annem düştü ve hastaneye gittik ve bunu öğrendik. Yani annemde de bel çatlağı varmış. Aynı şekilde eğer annem düşmeseydi ikimiz de öğrenemeyecektik yani bunları. Çünkü hastaneye gitmeyecektik. Neyse arkadaşlar, bir de kısaca bir şunu söyleyeyim. Canlı yayında kötüleşmiştim biliyorsunuz ki izleyenler bilirler. Diğer kanalımız Pelin'in Günlüğü'nde canlı yayın açıyoruz. Ve orada canlı yayında kötüleşmiştim. Baş ağrısı vardı ve boynum tutulmuş bir şekilde çok ağrıyordu. Uzanıp kaldım yani. Hatta dün bayağı bir kötüydüm. Boynuma yazma doladım, tülbent doladım. O şekilde durdum.
Şu boynum hala şu an şurası kötü. Şu kısmı çok kötü. Böyle kafamı eğemiyorum yani, öyle düşünün. Ee, internetten yine baktım. <laughs> Asla vazgeçmiyorum internetten araştırma yapmaya. Ee, bu sefer de boyun fıtığı gibi düşünüyorum ama yani boyun fıtığından şüpheleniyorum. Çünkü burası bildiğiniz tutuldu şu anda. Hiçbir şekilde kıpırdatamıyorum. Umarım bir şey yoktur. Onun için bir daha gider miyim hastaneye bilmiyorum. Eğer çok kötü olursa boynum o zaman belki giderim. İnşallah bir de boyun fıtığı çıkmaz. Bir de o çıkarsa artık gerçekten çok çok üzülürüm. Neyse, dediğim gibi beni merak eden herkese çok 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 teşekkür ederim. Geçmiş olsun dilekleriniz için de şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.